Taksim'de geçen hafta polis eylemlere müdahale ederken evinin balkonundan polise seslenen bir baba diyor ki bomba atıyorsunuz, çocuklar korkuyor burada. Polis ne yapıyor? Hemen bu adamı gözaltına <laughs> alıyor. Yani ağlayalım mı gülelim mi bilemiyoruz böyle bir duruma. Bu suç nasıl olur yahu? Çocuklar uyuyamıyor diyor. Böyle bir şikayette bulunuyor. Bundan dolayı gözaltına alınıyor. Bir foto muhabiri Bülent Kılınç'ın boğazına basarak gözaltına alınması da Türkiye'mizin geldiği içler acısı hali tarif etme bakımından önemlidir diye düşünüyorum. İnsanlar durduk yere hakarete uğruyor. Ağzını açan herkes tehdit ediliyor veya gözaltına alınıyor. Veya gücü eline geçirenler hukuku çiğneyerek her istediğini yapacağını zannediyor şimdi. Türkiye bir polis devleti haline getirilmemelidir. Bu ifade meşhurdur. Polis her şeye bu şekilde müdahale ettiği takdirde artık ülkede haktan, hukuktan, huzurdan bahsedilemez. Onun için polis devleti derler böyle ülkelere. Bu hukuksuzlukları yapanlar bilmeliler ki bir gün gelir bu hukuksuzluk onların da başına bela olabilir.